Açalım. Evet, sorumuz bu. Tamam mı? Şimdi size soruyorum. Toplama işleminin sol tarafına bakın. Bir de toplama işleminin sağ tarafına bakın. İki tarafta da ortak olan bir sayı var. Bana söyleyin o sayıyı.
Yirmi yedi.
İki tarafta da yirmi yedi var değil mi? O zaman şu yirmi yediyi,
Evet.
Evet hocam.
şu yirmi yedileri ben bir, bir yuvarlak içine alayım şöyle. Tamam mı? Çocuklar bu yirmi yediye biz arı diyeceğiz. Arı. Tamam mı? Arı diyeceğiz. Arı. yirmi yedilere biz arı diyoruz. Geri kalan sayılara da çiçek diyoruz. Diğerlerine de çiçek diyelim. on iki çiçek olsun. seksen sekiz de çiçek olsun. Tamam mı? seksen sekiz de çiçek. Şimdi arılarımız çiçeklere konmuş. Tamam mı? Arımız çiçeklere konmuş. Bizim burada yapmamız gereken şey arıyı çiçeklerin üstünden kovmak. Yani bahçeden arıyı çıkaracağız. Tamam mı? Arıyı bahçeden kovacağız. Peki bahçemiz nerede? Hemen gösteriyorum size. Sana al sana bahçe çizdim. Bahçemizin duvarları bunlar, tamam mı? Bahçemizin çeperleri, duvarları. Arıyı bunun dışına çıkaracağım. Bahçemin dışına çıkaracağım arıyı. Arı dediğim şey hangi sayıydı?
Yirmi yedi.
yirmi yedi.
Yirmi
yirmi yediyi bu parantezin dışına yazacağım. İster sol tarafa yaz, ister böyle yaz, ister sağ tarafa yaz, fark etmez ama iki tarafa da yazmıyorsun. Bir tarafa yazıyorsun. Bu sefer sola yazalım. Peki burada hangi işlem olacak? yirmi yedinin yanında ne var? Nokta.
Çarpma.
Yani çarpma. Burada çarpma işlemi olacak, tamam mı? Peki arımızı dışarı çıkardık. Arımızı dışarı çıkardık. Artık arımız burada değil. Geri kalan çiçekler yine bahçede kalacak değil mi? Çiçekler yine bahçede.
Evet hocam.
O zaman geri kalanları parantezin içine yazacağız. Ne kaldı burada? on iki. on iki yazıyorum. Arada hangi işlem var?
Evet. Toplama.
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 Sonra hangi çiçek kaldı?
seksen sekiz.
seksen sekiz numaralı çiçek kaldı. İşte çocuklar ortak çarpan parantezine almış olduk. Şu, şu işlemin ortak çarpan parantezine alınmış hali budur.
Hocam,
Tamam mı? Yani
hocam ben bir şey
Evet.
aslında biz ne yaptık?
sorabilir miyim?
Aslında biz ne yaptık? Bahçeden arıları kovmuş olduk. Bu söylediğimi yazalım, tamam mı? Ortak çarpan parantezine almanın şöyle üst tarafını şöyle bir not yazalım. Arıyı, herkes yazıyor. Arıyı bahçeden, bahçenin dışına çıkar. Arıyı bahçenin dışına, arıyı bahçenin dışına çıkar. Anladık mı?
Evet hocam.
Arıyı bahçeden kovuyoruz yani, tamam mı? Çiçeklerin üstünden kovuyoruz.
Hocam ben bir şey sorabilir miyim?
Sor bakayım.
Hocam ben yapabilir miyim?
Hocam yirmi yedi sayısı hani iki, iki tane var ya, o yirmi yedi bir tanesini de bir tanesi şey oluyor değil mi?
Şey, yirmi yediyi tek bir sayı olarak alacağız. İki defa yirmi yedi yazmayacağız. Çünkü arı, arımız bir tane. Arımız önce yirmi, on ikiye konuyor. Sonra uçuyor seksen sekize konuyor. Bir tane arımız var. Tamam mı? Arıyı bir tane al-, alacağız.
Tamam.
Bir tane arımız var. Çok güzel. İki defa yirmi yedi yazmayacaksın. Bir defa yazacaksın. İşte bakın ortak çarpan parantezini almış olduk. Bu yirmi yediye biz ortak çarpan diyoruz. Ortak, ortak çarpan. Yani biz ne dedik buna? Arı dedik değil mi? Arımız ortak çarpan oluyor. Tamam mı? Evet. Peki ama daha bitmedi. İşlemini de yapacağız. İşlemini yapalım şimdi. Peki burada önce hangi işlem yapılır?
Parantez.
Parantez değil mi?
Parantez.
Parantezin içinde ne var? Toplama var. O zaman on iki ile seksen sekizi toplayacağız. on iki seksen sekiz daha yüz eder. Sonra da yirmi yedi ile yüzü çarpacağız değil mi? yirmi yedi çarpı yüz eşittir. Kısa yolu neydi bu çarpma işleminin? yirmi yedi ile biri çarpıyoruz önce. yirmi yedi. Sonra bu sıfırların sonuna ekleyeceğiz değil mi?
Hocam yirmi yedi yüz.
iki bin yedi yüz.
Evet.
İşte çocuklar, arıyı bahçeden çıkardığımız zaman ortak çarpan parantezine almış oluyoruz. Peki neden böyle bir şey yapıyoruz ki? Neden böyle bir şey yapıyoruz sizce? Var mı bir fikri olan, düşüncesi olan?
Hocam.
Hocam daha kolay yapmak için.
Evet, daha kolay oluyor.
İki tane değil de bir tanesini şey.
Aferin sana bak. Eğer böyle yapmasaydık yirmi yedi ile on iki çarpmamız gerekirdi. Bir sürü işlem var. yirmi yedi ile seksen sekizi çarpmamız gerekirdi. Sonra bitmedi, bu iki bulduğumuz şeyi bir de toplamamız gerekirdi. Bayağı bir uzardı yani. Ama ortak çarpan parantezine aldığımız zaman bir tane çarpma işlemi kalıyor. İki tane değil. Direkt bunları topluyorsun, bak yüz ne kadar kolay bir sayı. Çarpılması çok kolay bir sayı. yüz ile de yirmi yediyi çarpıyoruz. Hop hemen iki yüz, iki bin yedi yüz çıkıyor. Tamam mı? Evet.
Hocam kolay.
Yani neymiş?
Tamam hocam.
Bize kolaylık sağlıyor. Ortak çarpan parantezine alma yöntemi bize kolaylık sağlıyor. Evet. Yani arıyı bahçeden dışarı çıkaracağız.
Hocam bir şey sorabilir miyim?
Sor.
Hocam yani şöyle değil mi? Hangi sayıdan iki tane varsa bir tanesini çıkartmamız lazım. Daha kolay olsun.
Evet. Aferin. Bir tanesini dışarı çıkarıyoruz. Bir tane çıkarıyoruz ama iki tane değil. Bir tane çıkarıyoruz. Ona da arı diyoruz. Ortak çarpan diyoruz yani. Evet. Bunu geçiyorum. İkinci örneğe bakalım şimdi. Ne yazıyor? doksan üç çarpı kırk dokuz.
Hocam ikinciyi ben yapabilir miyim?
Ee, Zeynep Nur lütfen. Sessiz. Ben şimdi soracağım. Evet. Kime soralım? Ee, Feride Ecrin'e soruyorum. Feride Ecrin. Burada arımız hangi sayı? Feride Ecrin. Arımız hangi sayı Feride? Duymuyor galiba. Peki o zaman Zeynep Açıksöz'e soruyorum. Zeynep Açıksöz.